Bayram neydi biliyor musun? Kınalı ellerimdi anne. Başucuma koyduğum elbiselerimdi Arefe gecesinde. Bayram neydi biliyor musun anne? Senin gülen yüzün, misafir ağlayışındı. Babamın sıcak omuzları, abimin bayram harçlıklarını bitirmesiydi bakkal hacı amcada. Arkadaşlarla bayramlıklarımızı çekip fiyaka atmaktı sokaklarda. Bayram neydi biliyor musun anne? Günler süren bir heyecan, dostane kucaklaşmalar, limon kolonyası kokan evlerde komşu komşu dolaşmaktı. Şimdi ne o bayramlar kaldı anne, ne el öpülecek büyükler, ne de eski samimiyet. Bayram dediğin bir yabancı gibi bakıyor çok uzaklarda. Bayram dediğin bir yabancı gibi bakıyor çok uzaklardan, çok uzaklardan.
Şu mübarek günde küsmek olur mu? Uzat ellerini bayramlaşalım. Tanrı selamını kesmek olur mu? Uzat ellerini bayramlaşalım. Tanrı selamını kesmek olur mu? Uzat ellerini bayramlaşalım.
Eller al giyinmiş gider bayrama, şu gurbet ellerde girdim yaslara. Selam olsun sıladaki dostlara, uzat ellerini bayramlaşalım. Selam olsun sıladaki dostlara, uzat ellerini bayramlaşalım. Mor gülüm de al güllere yakışır, yavrularım yollarıma bakışır. Bayram gelir küsülüler barışır, uzat ellerini bayramlaşalım. Bayram gelir küsülüler barışır, uzat ellerini bayramlaşalım.